Merhaba değerli takipçilerim, kanalımın Türkçe Sırları kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Barış Baktaş'ın evine Yağmur Yüksel'in haberi olmadan gizemli bir sürpriz ziyaretçi gelir. Geçtiğimiz salı günü öğleden sonra Barış Baktaş'ın İstanbul'un göbeğindeki zarif konutunun kapısını beklenmedik bir kişi çaldığında gerçek bir medya heyecanının merkez üssü oldu. Hiç kimse bu ziyaretin beraberinde bir söylenti dalgasını, gerilimi ve gösteri dünyası hayranlarının dikkatini çekecek bir hikayeyi getireceğini tahmin edemezdi. Yakın kaynaklara göre önceden haber vermeden gelen kişi, Barış'ın geçmişte romantik bir bağ kurduğu eski rol arkadaşı Barış'ın eski eşi Gülüm'den başkası değildi. Barış'ın mütevazı yaşam tarzına alışkın olan komşular, camları karartılmış siyah bir arabanın gelip evlerinin önüne park ettiğini görünce şaşırdılar. Gülüm, sade ama şık giyinerek dışarı çıktı ve kararlı bir adımla ana girişe doğru yöneldi. İsminin açıklanmasını istemeyen görgü tanıklarından biri şu yorumu yaptı. Bir an bile tereddüt etmedi. Kapı zilini çaldı ve birkaç dakika sonra Barış kapıda şaşkın bir şekilde belirdi. Yüzündeki ifade anında değişti. Bu ziyarette en çok şaşırtan ise Barış'la yıllardır yakın dostluğu olan Yağmur Yüksel'in bu buluşmadan haberi olmamasıydı. Aslında iş nedeniyle şehir dışındaydı ve oyuncuya yakın bir kaynağa göre bu toplantıdan hiçbir zaman haberdar edilmedi. Bu durum özellikle başarılı bir dizide birlikte rol alan ve geçmişte sürekli aşk dedikodularına konu olan Barış ile Gülüm'ün ortak geçmişi nedeniyle hayranlar arasında bir spekülasyon dalgasına neden oldu. Magazin çevrelerinde yayılmaya başlayan sesli mesaja göre Gülüm kapıda şöyle diyecekti: "Seni rahatsız etmeye gelmedim. Sadece seninle yüz yüze konuşmak istedim. Benim için önemli." Barış ise şu cevabı verdi: "Seni görmeyi beklemiyordum ama zaten geldiysen konuşalım." Toplantı yaklaşık bir saat sürdü. Bu süre zarfında kimse girmedi veya çıkmadı. Sonunda Gülüm ayrılırken onu yakalamayı başaran birkaç paparazziye ciddi bir ifadeyle ve hiçbir açıklama yapmadan yalnız başına ayrıldı. Bu arada Barış'ın temsilci ekibinin resmi yorum yapmamayı tercih etmesi gizemi daha da artırdı. Yağmur ise Ankara'daki bir etkinlikte basının kendisiyle temasa geçmesine gergin bir gülümsemeyle yanıt verdi. "Eğer kişisel bir ziyaretse bu ilgilendirmez. Arkadaşlarıma tamamen güveniyorum." Ancak ses tonu ve beden dili onu yakından tanıyanların gözünden kaçmadı. Bu tür durumlar eğlence dünyasında yeni değil. Ancak bu hikayeyi özel kılan şey, toplantının görünürdeki kendiliğindenliği ve olaydan sonra katılanların mutlak sessizliğidir. Bu sadece eski dostların bir gelmesi miydi? Yoksa daha derinde henüz gün ışığına çıkmamış bir şey mi var? Sonraki günlere hem sosyal ağlarda hem de geleneksel medyada alışılmadık bir sessizlik damgasını vurdu. Ne Barış'ın ne de Gülüm'ün herhangi bir açıklama yapmaması, hayranlar ve eğlence uzmanları arasında birçok teoriye